Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan. Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan. Tenhada buluşak mı? Ucuz kumaşının fiyatını konuşak mı? Konuşup kime göre neye göre haklı? Senin gazına gelenin kumaşı hep kandı. Vurdu sözleri büyülü ve hangi ara türediyor mikroskopik pürüsü pürüsü. Bu gacı bu gücü nereden alıyor mayası bozuk benim ayranımı niye döküyor? Be kez gör gel demedim ki beyin acısı bu bana git demedin mi? Ben kaç kez bölebilirim ki benim dirilişim onun götüne fitildi. Eyvah yine bana pusu kuruyorlar. Ah, beklerken twerk yapıyorlar. Ah, twerk that bitch better take this. I don't give a fuck about any of your fakeness. Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan. Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan. Ara gazı ve sahada Maradona nasıl bakıyor yaradanını aratıyor bana. Bak öyle var mı bu gecenin bir sonu var biliyorum senin kanında bir genel evi var. Ve bak yine senin dilin uzuyor. Kaçın amına koyayım kaçın beri kaşına yapı dilim zehiri senin görünce mi çıkıyor? Kendi zehiri kendi kanına giriyor. Dur <laughs> yerimde durunca da deliriyorum delilik de yapamam aga her yerde tanınıyorum. Hiçlik yaparım ama tarzım değil yazamadım ama sen bel altı vuruyor. Hep ben hep ben hep ben hep ben kim sikiyor onu bunu tanım ulan hep sen. Kızım tehri avuzuma laf down kurtuldum artık life sonu shut down. Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan. Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan. Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan. Selamat al gibi tabanala your pussy ain't stiff, that's why I'm fucking with you harder. You ain't no melek, that's why I fuck with the şeytan. Topunuzu sikeyim amına koyayım yeter lan.